Dünyanın kalbine binlerce metre derinliğe doğru inen bir çukur düşünün. O kadar derin ki insanlığın ulaştığı en uç noktaları bile geride bırakıyor. Burası bir maden değil, bir mağara da değil. Burası insanın bilmediğiyle yüzleştiği yer. Kola Süperkuyusu. bin dokuz yüz yetmişler Soğuk Savaş dönemiydi. Sovyetler Birliği ile Amerika sadece uzaya değil, yerin altına da yarış açmıştı. Sovyetler, dünyanın iç yapısını anlamak, sismik dalgaların geçtiği katmanları incelemek ve yer kabuğunun sınırına, Mohorovičić süreksizliğine ulaşmak istiyordu. Rusya'nın kuzeyinde, Kola Yarımadası'nda dev bir sondaj tesisi kuruldu. Matkap katmanları bir bir deliyor, kaya örnekleri yukarı çıkarılıyor, sıcaklık, basınç ve sismik veriler kaydediliyordu. bin dokuz yüz seksen dokuz yılına gelindiğinde on iki kilometre derinliğiyle Kola Süperkuyusu hem deniz tabanının hem de Everest'in yüksekliğinin ötesine geçerek insan eliyle açılmış en derin nokta olmayı başardı. Bilim insanlarının beklemediği ilk şey sıcaklıktı. Derinlere indikçe ısı öngörülenin iki katına ulaştı. on iki kilometrede ölçülen sıcaklık yaklaşık yüz seksen dereceydi. Bu da sondaj ekipmanlarının çalışmasını neredeyse imkansız hale getiriyordu. Daha da şaşırtıcı olan o derinlikte sıvı suyun varlığıydı. Bu kadar yoğun basınçta ve sıcaklıkta suyun sıvı halde bulunması jeoloji literatüründe büyük bir soru işareti yarattı. Su, muhtemelen kaya tabakaları arasına hapsolmuş hidrotermal sıvılardan oluşuyordu. Ancak bilimsel veriler kadar dikkat çeken bir diğer şey, o derinlikte kaydedilen garip seslerdi. bin dokuz yüz seksenlerin sonunda projede görevli bazı mühendisler derin sondajlardan gelen uğultulardan bahsetmeye başladı. Resmi açıklama, bunların kaya katmanlarının basınçla kırılması sonucu oluşan sesler olduğu yönündeydi. Fakat kısa sürede söylentiler yayıldı, kuyudan insan çığlıklarını andıran sesler geldi. Bu söylenti Batı medyasında "Cehennemin kapısı açıldı" başlığıyla yer aldı. Elbette bu kayıtların bilimsel bir temeli yoktu. Ancak ses bozulmaları, yankılar ve derin frekanslardaki uğultular insan zihninde korkunç çağrışımlar yapıyordu. O sesler gerçekten sadece kaya gıcırtıları mıydı, yoksa insanın bilinmeyene duyduğu korkunun yankısı mı? bin dokuz yüz doksanlara gelindiğinde Sovyetler Birliği dağıldı. Ekonomik krizler projeyi sürdürmeyi imkansız hale getirdi. Ancak teknik ekiplerin anlattıkları da dikkat çekiciydi. Matkaplar sık sık bozuluyor, sensörler aşırı sıcaklık yüzünden eriyordu. Bazı mühendisler cihazların açıklanamaz şekilde hata verdiğini söyledi. Sonunda bin dokuz yüz doksan iki yılında proje tamamen durduruldu. Sondaj noktası metal plakalarla kapatıldı. Bugün Kola Süperkuyusu on iki kilometre derinliğinde paslanmış bir kapakla mühürlü bir anıt gibi duruyor. İnsanın bilgi arayışının sınırına dikilmiş sessiz bir mezar taşı.
Bugün Kola Süperkuyusu'nun üzeri kapalı. Ama o derinlik hala orada, sessiz, karanlık, bilinmeyenle dolu. İnsanoğlu uzayın sonsuzluğunu keşfetmeye çalışıyor ama kendi gezegeninin altındaki karanlığı hala tam olarak bilmiyor. Belki de asıl ürkütücü olan şey, dünyanın ne kadar derin olduğu değil, bizim bilmediklerimizin ne kadar fazla olduğudur.